Bir fakirin borcu var. Ben bu borcu zekatıma saymak üzere kapatmak istiyorum. Caiz olur mu diyor hocam.
O fakirin borcu acaba kendisine mi yoksa bir başkasına mı? İsterseniz iki şıklı alalım eli.
Evet. Evet.
Eğer kişinin alacağı var, bir fakirin kendisine borcu var ve o alacağını almak istemiyor, zekatına saymak istiyor. Bu olur mu? Soruyu bu şekilde düşünecek olursak bu bir iskattır.
Evet.
Daha önceden de söylediğimiz üzere zekatta temlik esastır. Temlik ise bir nesneyi karşı tarafa mülk olarak vermek demektir.
Evet.
İskat bir de ibaha vardır. İskat alacağı düşürmek, ibaha kişinin kullanıma sunmaktır. Yani örneğin ben bir yemek veriyorum, buyur diyorum bu yemekten yiyebilirsiniz diyorum. Bu bir ibahadır. İbahada temlik olmadığı için zekata hesap etmek, yani zekat olarak saymak mümkün değil.
Evet.
Yani bir insan düşünelim, zekat verecek, işte 10 lira zekat vermesi gerekiyor. O 10 lirayla bir yemek hazırlıyor ve fakirlere buyurun diyor yemekten yiyin, zekatıma niyet ediyorum. Bu olmaz. Ama onları bir kaba koyup tek tek ellerine verip onu ister orada yesin ister alıp evine getirebilecek bir durum söz konusu olursa o zaman bu olacaktır. Temlik şartı. Keza iskat da olmaz. İskat nedir? Alacağımı düşürmek. Ama bunun bir çıkar yolu var. Yani kolay yolu vardır. Nasıl yapar? Ya cebinden o miktar parayı ona zekat olarak verir. Sonra der ki bana olan borcunu öde der. Veya git bir yerden borcunu ödeyecek bir para bul der. Gelir borcunu öder. Sonra onu tekrardan ona zekat olarak verebilir. Tabi burada belki şöyle düşünen kardeşlerimiz olabilir. Yani ne fark eder? Ha böyle tutmuşsun, ha böyle tutmuşsun. Sonuç aynıdır. Tabi burada bir reçete vardır. Bu reçeteye uyup uymama noktasında kişinin teslimiyetini ortaya koyacaktır.
Evet.
Yani akıl yürüterek sonuç aynıdır diyerek aynı şey mi söyleyeceğiz? Yoksa ne olursa olsun madem ki din böyle diyor, madem ki fukaha bunu bu şekilde beyan etmiştir, bize düşen de teslimiyettir diyerek buna teslim olmak mıdır? Tabi elbette Müslümana yakışan ikinci şıktır, teslimiyettir. Hazreti Ali radıyallahu teala anh'ın sözünü her daim hatırlamamız gerekir.
Radıyallahu.
Bu din her ne kadar akıllıya hitap eden bir din olsa da akılla idrak edilecek, nakle dayalı olmayan bir din değil. Aksi olsaydı ayağımıza giydiğimiz meslerin altı kirlendiği halde üstünü mesh etmezdik, altını meshederdik. Oysa üstünü meshediyoruz.
Evet.
Bu da akıl yürütmeden sadece mücerret teslimiyetimizi ortaya koymamızın gerekliliğini izhar etmektedir.
Dolayısıyla bu insanı eğer kendisinin alacağı varsa bu alacağını zekata saymak istiyorsa dediğimiz gibi ya cebinden çıkartır zekat olarak verir veya alacağını tahsil eder veyahut da karşı tarafa der ki git bir yerlerden kısa bir zamanlık dahi olsa para bul, bana borcunu öde der. Borcunu ödedikten sonra onu tekrardan çıkartır, zekatını verir. Peki bu borç kendisine değil de üçüncü şahsa ise misallendirelim. Sizin A şahsınıza borcunuz var ve siz zekat alabilme konumuna sahipsiniz. Benim niyetim de o kişiye olan borcunuzu ben kapatayım ama bunu zekatıma sayayım. Direkt ben sizin elinize vermeden. Bu sual çok sıklıkla gelen bir mesele. Sebebi de biraz güven problemi. Yani kişinin eline versen borcunu ödemeyecek, çarçur edecektir.
Ödemez, çarçur edecek. Evet.
Oysa çoluk çocuğu oradan işte ekmek alıyor, şeker alıyor, un alıyor vesaire alıyor. Bakkala şuraya veya buraya karşı olan bir borçtur. Onu ödeyeyim de çocukları rahat etsin. Ama eline parayı versem belki farklı yerde kullanacaktır veya ödemeyecektir. O yüzden ben borcunu kapatayım şeklinde çok suallerle karşılaşabiliyoruz. Bu durumda da karşımıza iki şık çıkar. Borcunu vermekte eğer o zekatı alacak olan kimse, yani asıl borçlu olan kimsenin onayı olursa, yani bizim örneğimizde işte Sinan Hoca bak benim senin falancıya borcum var, ben onu kapatayım, bana müsaade ediyor musun dersem, sen de tabii benim namıma o borcu kapatabilirsin derse o zaman zekatıma niyetle onu vermem caiz olur. Bu durumda sanki o alacaklı olan kimse sizin vekiliniz olur, sizin namınıza zekat almış olur ve temlik gerçekleşmiş olur ve daha sonradan kendisi alacaklı olduğu için ve aynı cins alacak cinsinden para da elinde olduğu için onu takasa dediğimiz borcunu oradan düşürecektir.
Düşürmüştür. Evet.
Ama sizin bilginiz olmadan, sizin onayınız olmadan ben borcunuzu kapatacak olsam ve bu borcu kapatmakla da zekatımı hesap ediyorum diyecek olsam bu zekatın geçerli olmayacağını kitaplarımız ki özellikle Fetava Hindiye'de bu konuda inkâne bi emrihi şeklinde bir kayıt getirmiştir. Eğer borçlu olan kimsenin emriyle olursa yüz'u yeterli olur, kabul olur, zekatı yerine gelmiş olur. Ama emriyle olmazsa, bilgisiyle olmazsa, bilgisi dahilinde olmazsa bu kişinin vereceği zekat, zekat olmaz. Sadece mücerret borcunu ödemiş olur, bir hayır olmuş olur.
Bir hayır olmuş. Evet hocam.
Gerçi zekat da bir hayırdır ama farziyeti düşüren bir hayır değildir İkinci şık olursa.
Düşünen değil. Evet. Evet hocam.
Burada bir konuya temas etmek istiyorum. Şu anda aklıma geldi.
Evet.
Şöyle bir algı var. İşte soruyorsun, sana bir hayır yapıyorlar, git bunu falancaya ver diye. Diyorsun ki efendim bu sizin zekatınız mı? Yok, zekat değil, bu benim hayrım olsun diyor. Niye zekat değil? Çünkü zekat bir borçtur. Yani borcu ödemek bir erdemlilik değildir. Borcum olmadan veriyorsam bu sanki daha faziletmiş gibi algılanıyor.
Hmm.
Bu bir bakış açısı. Ancak bunun farklı bir bakış açısı vardır ki İslam'ın baktığı açı da biraz sonra söyleyeceğim açıdır. Nedir o? Biri Allah'ın emridir. Yani sen zekat borçtur diyorsun. Borcu öderken Allah'ın emrini yerine getirme gayesiyle ödediğin için senin bütün servetini nafile olarak, sadaka olarak vermenden daha faziletlidir o vereceğin bir kuruşluk zekat.
Evet.
Çünkü biri farzdır, biri nafiledir. Hiçbir nafile ibadet farza eşdeğer olmaz. O yüzden bunu bir yüksünme olarak kullanmak doğru bir şey değil. Yani ben yok zekat olmasın nafile, yani ben öylesine vereyim gibi, bu doğru bir şey değil.
Hmm.
Hattı zatında hayır yapan kardeşlerimiz işte bazı borçlarından dolayı zekatı da olmuyorsa üzülmeleri gerekir. Verdikleri zekat olmadığından dolayı.
Hmm.
Yani nasıl olsa veriyorsun. Verdiğini niye farzdan mahsup edilmesinde nafile olsun? Yani nasıl olsa 4 rekat bir namaz kılıyorsun. Bu namaz niye farz namaz olmasında nafile namaz olsun gibi.
Evet. Daha faziletlisi varken.
O yüzden yani burada fazilet olan bu olduğu için zekat namıyla vermekten geri durmayalım. Zekatımızı verdik mi? Fazla verelim. Yani her verdiğimizi zekata niyet ederek verelim. Yani 40'ta birini değil, 40'ta 2 olsun veya daha fazla olsun. 40'ta 3 olsun.
Evet.
Yani zekatın verdi, bitti, bundan sonrasını nafile olarak değil, onu da zekat niyetiyle vereyim. Yeter ki verdiğin kişi zekata ehil olsun.
Evet hocam.
Zekata ehil olmayacak birine vereceksin veya yedirme içirme gibi, yani veyahut da bir hayır müessesesi gibi, işte bir kurs inşası veya bir camiye bir şey alınacak.
Evet.
Yani zekat olması mümkün olmayan bir yerse orada o zaman nafile olarak sadaka niyetiyle verebilirsin.
Onun harici ama hepsini zekata niyet etmeli.
Onu zekat niyetiyle vermek en güzelidir. Çünkü farzı yerine getiriyorsun. Bundan daha büyük bir fazilet, daha büyük bir sevap olabilir mi?
Evet. Fazilet yok. Evet hocam.